Kayma götün aşkım.
Asil.
Bir tane şey açacağım.
Gecenin birisi oldu, yine bizim cadı uyumadı. Yine ayakta. Göbüşlüm. Göbüşlüm. Bak bana.
Bak burada ne var?
Ay ben seni yerim.
Bak.
Ay ben seni yerim. Yerim ben seni. Evet. Göbüşlüm. Ay benim göbüşlüm. Anneannenin balısı balısı. Oh. Evet benim oğlum karşıdaki maşallah Ferdi Tayfun, ondan Kamuran Akkor, ondan sonucumdan az önceki kimidi?
Evet, kaylanmış. Müslüm Gürses.
Müslüm, Müslüm Baba. Vallahi benim oğlum maşallahı var yani, eskilere sardılar gidiyorlar.
Neşet Ertaş. Hatırlamam abi vallahi bakacağım şimdi.
Yaşları daha küçük ama biliyorlar yani. Bu göbüşlüm de var. Gözlük takıyormuş bu göbüşlüm. Gecenin biri yine biz ayaktayız. Uyumak mı uyumak bilmiyor.
Bir de ama yalan
Benim damat da yatıyor. Neşet Ertaş falan söyleyip duruyor. Evet Allah.
Bu adam saygılıydı ama.
Şimdilik de Neşet Ertaş rahmetli. Hepsi rahmetli. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Bilirim.
Evet, İzmir'de olunca ceketimi çıkarabilirim diyor. Yağmur, yağmur, yağmur yağınca afat karı.
Yağmur, yağmur. Ya. Gizli.
Telefonu ver, kumandayı versene.
Göbüşüm.
Bir şey açacağım.
Aşkım.
Şarkı.
Balısım al al. Al oğlum al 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 al.
Kumandayı ver.
Al, al, al senin olsun al.
Kumanda, kumanda, telefonu mu yıkıyor, televizyon mu?
Al al al. Al oğlum al al. Senin olsun al. Al. Oy ben kurbanım oğlum sana. Her şey ekmek yemek değil. Her şey yemek değil. Ağzını kapat. Her şey yenmez. Oğlum da oturmasını beceremiyor. Her şeyi ağzına götürüyorsun ya. Tokmak. Tokmak kafam benim. Tokmak kafam mı benim? Allah kurban olurum ona ben. Hii, balım. Anneannesinin bir tane kuzusu, yavrusu, yavrusu. Oy ben yerim. Oy yavrumu yerim, yerim ben yavrumu.